Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir kahramanlık destanı, milli mücadele diyeceğiz. Tabii bizim için oldukça önemli. Bu anlattıklarımız geçmişe takılı kalma değil ama geçmişimizi bilme anlamında önemli. Evet, o anlamda önemli arkadaşlar. Neler yaşamış büyüklerimiz, dedelerimiz vesaire. Onları bakma anlamında tekrar ediyoruz yani. Tarihimizi bilmemiz lazım. Tarihte takılı kalmamamız gerekiyor ama tarihimizi de bilmek gerekiyor. Yine ince bir çizgi var. Tarihe takılı kalmayacağız ama tarihimizi çok iyi bileceğiz. Evet. Şimdi burada İstanbul ve çevresi, yani o dönemde konuşuyorum. Çanakkale Boğazı, İzmir, Antalya, Konya'ydı galiba. Konya'ya da, Konya civarı çünkü burası. Konya, Antalya. Burası bir sürü yer var. Gaziantep, Urfa vesaire galiba burada değil mi? Aynı şekilde. Burası da Kars'tı. Evet, bu şekilde buralar işgal edilmiş arkadaşlar. Fransızlar şu taraf diye biliyorum ben. Fransızlar Kahramanmaraş, Antep. Burası Fransız. Evet. İtalyanlar Konya, Antalya. Zaten İzmir, yani Yunanların İzmir olması mümkün. Yani yakın çünkü. Ermeniler Kars ve çevresi. Çünkü Ermenistan bu tarafta. İngilizler de maalesef Çanakkale Boğazı ve İstanbul şeklinde olacaktır. Boğazlar ve çevresini işgal ediyorlar. Ve ülkemizi o anlamda bölüyorlar yani. Çok azıcık şu kadarcık bir kısım kalıyor. Şu kadarcık bir kısım. Yani çok kötü. Yani şu an yani işgal her zaman bir insanın topraklarını ele geçirmek her zaman kötüdür arkadaşlar. Haksız yere. Nasıl burada o zaman da oradaysa şu an aynı şekilde Doğu Türkistan'da yaşananlar veya işte efendim Gazze'de yaşayanlar veya bir şey vardı. Bir şey var. Aç'a mıydı? Hatta orada Türkiye'yi çok seviyorlardı yani, unutmuştum. Orada da bir zulüm var mutlaka. Yani her yer yani fark etmiyor. İlla ki Müslüman olmasına gerek yok. Yani insan olduğu müddetçe ve zulüm görüyorsa bu sıkıntılı yani. Sen yaşayacaksın. Kendi ülkendeki imkanlarla yetineceksin. Kimseye gidip orada göz dikmeyeceksin yani. Zamanında işte Irak işgal edilmesi, işte Suriye'nin işte yaşanan sıkıntılar vesaire vesaire yani. Evet. Çünkü global bir dünyada, küresel bir dünyada yaşıyoruz. Olanlardan etkileniyoruz tabii ki. Evet, bizim milli mücadelemiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Tek tek bakalım şimdi. Doğu cephesi Kazım Karabekir komutasında. Tek düzen ordumuz olan Kazım Karabekir komutasındaki 15. Kolordu Ermenilerle savaşarak Kars ve Sarıkamış'ı kurtarıyor.
3 Aralık 1920'de TBMM'nin ilk siyasi başarısı olan Gümrü Anlaşması imzalanıyor. Bunlarla artık hani kurtarılmış ve orada anlaşma yapılarak sadık kalınmış yani o dönemde. Antep, Adana, Urfa ve Maraş işgal eden Fransızlar bu illerde yaşayan Ermenileri de silahlandırdılar. Bunun üzerine Kuvayi Milliye Birlikleri kuruldu. Urfa ve Maraş Kuvayi Milliye Birlikleri işgalcileri topraklarından temizlediler. 20 Ekim 1920'de imzalanan Ankara Anlaşması da ile de Fransızlar Adana ve Antep'ten çekiliyorlar. Hemen bir süre işgal altında kalmış. Yunanlar 15 Mayıs 1919 İzmir'e asker çıkardılar. Bunun üzerine TBMM düzenli orduyu kurdu ve Batı Cephesi Komutanlığı önce Ali Fuat Paşa daha sonra İsmet Paşa atandı ve kurtarılıyor. Şu an herhalde artık Kurtuluş Günü olarak 9 Eylül değil mi? 9 Eylül Üniversitesi var. Öyle biliyorum ben en azından. Birinci ve 2. İnönü Savaşları'nı İsmet Paşa komutasındaki Türk ordusu kazandı. Birinci ve 2. İnönü Savaşlarını kaybeden Yunan ordusu Ankara'ya doğru hücuma geçerek Afyon, Kütahya ve Eskişehir'i işgal ettiler. TBMM tarafından başkomutanlığa getiren Mustafa Kemal Paşa ordunun eksiklerini giderdi ve savaşı bir şekilde o da kazandı. Sakarya Meydan Muharebesi de 23 Ağustos 13 Eylül tarihleri arasında yaşandı. 23 Ağustos 1920'de Yunan ordusunun saldırmasıyla Sakarya Meydan Muharebesi başladı. 22 gün 22 gece devam eden savaşı Türk ordusu kazandı ve TBMM tarafından Mustafa Kemal Paşa Mareşal rütbesi ve gazi unvanları verilmiş. Evet, bu şekilde. Evet, burada bir hata oldu galiba arkadaşlar. Başa geçti. Şimdi bu sorularımıza bakalım. Evet, düzenli ordunun ilk askeri başarısı Büyük Taarruz değil. Hayır, Kars ve çevresini almışlardı. Yanlış. Güney cephesi Türk halkı başarı elde etmiştir. Doğru. Milli mücadele en çok Batı cephesi Yunanlarla savaştık. Evet, doğru. Mustafa Kemal Paşa ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri emrini Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ne vermiştir. Doğru. Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nden sonra 11 Ekim 1922'de Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalanmıştır. Doğru. İttifak Devletleri Almanya, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu, Bulgaristan ve Osmanlı Devleti'dir. Doğru. Evet. Birinci Dünya Savaşı'nda bu şekilde devam ediyoruz galiba. Yine herhalde bir kahraman destan milli mücadele devam ediyoruz arkadaşlar. Burada işte daha sonra Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi oluyor. Bu şekilde. Sonra Cumhuriyet ilan ediliyor. Böyle ilerliyorum. Bakalım bizde ne bekler, neler bekliyor. Şimdi bunlara bakalım. Sonra bitiyor mu? Devam ediyoruz. Peki. Şimdi Birinci Dünya Savaşı 1914-1918 değil mi?
Mondros Ateşkes Anlaşması 1930 Ekim miydi? 30 Ekim 1918. Mustafa Kemal Samsun'a 19 Mayıs 1919. Burada Amasya görüşmeleri başlıyor ama Haziran'dan başlıyordu bu tarz. Arka arkaya oluyor aslında bunlar. Amasya görüşmeleri, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi vesaire ama 19 Mayıs Haziran ayında diye hatırlıyorum ama tam tarihini hatırlamıyorum. 22 Haziran'mış. Erzurum Kongresi akabinde Erzurum'a geçildi ve kongreler yapıldı diye hatırlıyorum ben. Ama tarihlerini net hatırlamıyorum yani. Neymiş? 23 Temmuz, 7 Ağustos Ankara'ya gelmesi. Bu da yine herhalde Aralık ayında mı bu oluyor? Öyle bir şey. Aralık ayı 1919 galiba yine. 27 Aralık'mış. TBMM'nin açılışı zaten 1920. Değil mi? 23 Nisan 1920. Gümrü Anlaşması imzalanıyor. Gümrü Anlaşması tabii yani TBMM'nin ilk elde ettiği başarıydı değil mi? Ama tam olarak hatırlamıyorum tarihini. 3 Aralık 1920. Sakarya Meydan Muharebesi neydi? Bu 22 gün 22 gece sürmüştü değil mi? Ya o zaman aynen 23 Ağustos 13 Eylül tarihleri arasında. Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Ya bunu da hatırlamıyorum tam olarak tarih. 26-30 Ağustos. İzmir'in kurtuluşu 9 Eylül diye hatırlıyorum. Aynen. Bu da bakıldığımızda aynen yani Ekim'de, bu da 29 Ekim 1923 değil mi? Aynen öyle. Ya bunlar tabii tam tarihlerini hatırlamıyorum arkadaşlar. Yani işte Samsun'a bir çıkış, bir Kurtuluş Savaşı başlatılıyor. O dönemde bize anlatılan tarih o şekilde. Erzurum bir sürü kongreler yapılıyor. Önce Amasya, Erzurum, sonra Sivas vesaire devam ediyor. Burada o şekilde ama tam tarihlerini tabii net hatırlamıyorum. Evet. Devam edelim bakalım. Şimdi Gümrü Anlaşması TBMM'nin siyasi başarısı, öyle hatırlıyoruz değil mi? Doğru. Doğu cephesinde Ermenilerle, Batı cephesinde Yunanlarla ve Güney cephesinde Fransızlarla savaştık. Doğru. İsmet Paşa Doğu cephesinin komutanıdır. Doğu cephesinin komutanı Kazım Karabekir'di arkadaşlar. İsmet Paşa değildi. Yanlış. Sakarya Meydan Muharebesi sonra evet doğru. Erzurumlu Kara Fatma Ali Yörük Efe, Gördesli Makbule Hanım Yunanlara karşı mücadele Kuvayi Milliye, evet doğru. Bak Sivas Kongresi orada geçmedi değil mi? Ben Sivas Kongresi yapıldı diye hatırlıyorum. Tarihleri bence bu doğru yani. Yani tarihlerini hatırlamıyorum ama. Hasan Tahsin İzmir'de Yunan ilk kurşun atan gazetecidir. Doğru. Hasan Tahsin ve ilk kurşun olarak hatırlıyoruz tabii. İtalyanlar Konya ve Antalya doğru. Doğru. Fakat onlarla cephede savaşılmadı. Onu hatırlamıyorum mesela. Bak Konya ve Antalya İtalyanlar ama doğru yani savaşılmamış. İşgallere karşı Türk halkının oluşturduğu silahlı direnişe Kuvayi Milliye denir. Doğru. Türk halkının kendi imkanlarıyla oluşturmuş olduğu Kuvayi Milliye deniyor. Milli güçler. Değil mi? O şekildeydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Aşağıdaki açıklamaları ile ilgili oldukları olaylarla eşleştirelim diyor. Şimdi onları yapmaya çalışalım. Kurtuluş Savaşı'nı sona erdiren anlaşmadır. Mudanya Ateşkes Anlaşması bence o zaman. Ateşkes. Değil mi? Ben öyle hatırlıyorum. Kontrol edelim ama hepsini kontrol edersek hepsi çıkar. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bakacağız. Mustafa Kemal Gazi ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Sakarya Meydan Muharebesi yani. Atatürk'ün askeri başarısı Trablusgarp Savaşı. Yurdumuzun düşmandan tamamen temizlendiği savaştır. Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Pardon, bu öyle. Doğru. Bu şekilde. Bence hani şimdi oklar çakışırsa hepsi doğru demektir. Bakalım. Yani çakıştığına göre doğru. Evet, devam ediyorum. Bitiyorum artık. Bitmiyor. Hala devam. Güzel bir şeymiş. Tamam, olma buraya kadar geldik. Hadi bakalım. Şimdi buradayız değil mi en son? Tamam. Şimdi aşağıdaki cümleleri verilen boşluğa dolduralım. Sonra Fransızlar Antep, Maraş, Urfa ve Adana'yı işgal ettiler. Yani den sonra. O zaman ne olabilir? Mondros olmaz. Ama bir anlaşmadan sonra olması lazım. Evet, Mondros Ateşkes Anlaşması doğru. Atatürk Kurtuluş Milli Mücadeleyi başlatmak için 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı. Milli Mücadele 19 Mayıs 1919 bence. Evet. Samsun bir de. Samsun'a çıktı. Tamam. Milli mücadelede işgallere karşı gösterdiği direniş nedeniyle Antep'e Gazi Antep, Maraş'a Kahramanmaraş, Urfa'ya Şanlıurfa verilmiştir. Ya bunu biliyoruz artık. Bu hani ilk başta Antep, Maraş, Urfa olarak geçiyordu. Bunu biliyoruz artık, evet. Milli mücadelede ilk kongre Erzurum'da yapıldı. Değil mi? Erzurum yani. Yer olarak Erzurum. Ama Mustafa Kemal ilk görev yeri olarak 4. 5. Ordu'nun merkezi olan Şam'a 5. Ordu Komutanı olarak atandı. Şam'dı bence. Şam'a gitmişti değil mi? Evet. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra ilk olarak 15 Mayıs 1919'dur tarihinde Yunanlılar İzmir'i işgal ettiler bence, değil mi? Bu bence yani şunlar. Bu da gitti, bu da gitti. Tıklıyorum. Evet. Doğu Anadolu bölgesini işgal ettiler Ermeniler. Ermeniler Doğu Anadolu bölgesini işgal ettiler. Sonra Mondros Ateşkes Anlaşılması imzalandıktan sonra İstanbul ve Doğu Trakya savaşılmadan kurtarılmış oldu. Evet. Bence bu. Şuraya tıklayacağız. Evet. Tamam, bu şekilde. <clears throat> Dediğimiz gibi çocuklar, yani tarihe takılı kalmayacağız ama tarihimizi öğreneceğiz. Aa, böyle yapalım da yanlış oldu. Evet. Şimdi devam edelim. Evet.
Şimdi Mustafa Kemal ilk görev yeri neresi? Şam diye hatırlıyorum ben, değil mi? İlk görev yeri Şam. Nasıl yani? Sofya'ya mı gönderiliyordu? Sonra mı Şam? Ben Şam diye kaldı aklımda nedense. Batı cephesi komutanı kimdir? Batı cephesinden önce bu Ali Fuat Paşa, sonra İsmet Paşa atanmıştı galiba. İsmet Paşa bence. Evet. 4-11 Eylül 1919'da kongre yapılan şehrimiz hangisidir? Hangisidir arkadaşlar? Erzurum muydu ilk kongre yeri? Ama ilk kongre yeri Erzurum da 4-11 Sivas'ta, hatta geçmedi demiştik değil mi? Bence Sivas. Evet. Trablusgarp Savaşı'ndan sonra İtalyanlarla imzalanan anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Neydi, bir şehri vardı onların ya. O, neydi o da İtalyanlar? Uşi. Şurada yakaladım. Uşi. Uşi Anlaşması. Mustafa Kemal askeri ateşeli atandığı şehrin adı nedir? O zaman burası Şam bence. Var mı Şam? Yani tıklayalım bakalım. Ben öyle hatırlıyorum. Yani o zaman Mustafa Kemal askeri ateşeli atandığı ilk şehrin adı Şam'mış. Ben Şam'la Sofya'yı karıştırdım demek ki. Evet, olabilir. Devam ediyoruz. Evet, Birinci Dünya, şimdi bunları cevaplandıralım. Birinci Dünya Savaşı'ndaki itilaf devletleri İngiltere, Fransa, İtalya mıydı? Yok pardon, İngiltere, Fransa neydi? Rusya vardı ama sonradan ayrılmış mıydı? İtalya, İngiltere, Fransa, İtalya, Rusya sonradan ayrıldı. Milli mücadelede Batı cephesinde yapılan savaşlar hangileridir? Hangileridir? Birinci İnönü var, ikinci İnönü var, Sakarya var, Büyük Taarruz var. Başka var mı? Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Ankara hükümetinin ilk siyasi başarısı neydi? Gümrü Anlaşması mıydı? Ermenilerle yapılan. Evet. Düzenli ordu ilk başarısı hangi cephede elde etti? Komutanı kimdir? Kazım Karabekir ve Doğu cephesi. Evet. İtilaf devletleri hangi anlaşmadan sonra topraklarımızı işgal ettiler? Mondros Ateşkes miydi? Mondros Ateşkes Anlaşması yapılmış değil mi? İşgal ediyorlar. Acayip. Yani orada sözlerine sadık kalmamışlar demek ki. Mustafa Kemal ilk askeri başarısını hangi savaşta elde etti? İlk önce neredeydi? Trablusgarp. Trablusgarp elde etmişti. Kuvayi Milliye kahramanları kimlerdir? Saymıştık ama. Tabii bir sürü kahramanımız var ama ben işte Şahin Bey var. Değil mi? Antep'in ilçesi galiba. Ondan sonra Sütçü İmam. Ondan sonra bizim işte Gördesli Kara Fatma var ama Gördesli Makbule miydi? O Gördesli Makbule var. Bizim burası yakın yani oraya. Öyle hatırlıyorum ben. Bakalım başka kimler var? Tayyar Rahime Hanım, Rahmiye Hanım, Şahin Bey, Ali Sahip Bey, Sütçü İmam hatırladık. Yörük Ali Efe, Şerife Bacı varmış. Biz niye hangilerini hatırladık? Şahin Bey, Sütçü İmam, Kara Fatma, Gördesli Makbule. Evet. Milli mücadelede yaptığımız en son savaşın adı nedir? Neydi? Başkomutanlık Meydan Muharebesi miydi? Değil mi? Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Aynen.
Bunlar bu şekilde. Devam edelim. Milli Mücadele Kahramanı etkinliklerimiz. Teste geçtik arkadaşlar. Bu kadar. Bir sonraki derste inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Bu bitti mi acaba? Ünite 3 değerlendirme diyor ama. Bitmiş galiba. O zaman bir sonrakinde artık tamamen bitiririz. Ha? Ünitemizi bitiririz. Evet. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde değerlendirme sorularında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.